Kuma dizisinin 52. bölüm fragmanında taşlar bir kez daha yerinden oynuyor. Sizce bu bölümde dengeler nasıl değişecek? Görüşlerinizi yorumlarda bekliyorum. Kara'nın hapishaneye girmesiyle başlayan süreç yeni bir döneme giriyor. Emir ve Sema gizli tanığın peşine düşerek onunla konuşmak ve şikayetini geri çektirmek için beklenmedik bir işbirliği yapıyor. Bu birliktelik izleyicileri şaşırtacak gibi görünüyor. Sizce Emir ve Sema'nın bu hamlesi başarıya ulaşacak mı? Kudret Hanım ise öfkesini yine Ceylan'a yöneltiyor ve onu iyice köşeye sıkıştırıyor. Sema'nın Emir'den tek bir isteği var. Kara hapisten çıksın ama Ceylan konaktan gitsin. Bu şart Emre'yi ailesiyle vicdanı arasında oldukça zor bir tercih yapmaya zorluyor. Siz olsaydınız böyle bir durumda hangi tarafı seçerdiniz? Öte yandan Teyaman ve Can, Emir ile Sema'nın gizli planlarını fark ederek gerçeğin peşine düşüyor. Kara ise Ceylan'ın nasıl bu noktaya geldiğini merak ederken Ceylan bütün öfkesini Kara'ya kusmaya devam ediyor. Fragmandaki bu gerilim sahneleri izleyiciyi nefes nefese bırakacak. Peki sizce Kara ile Ceylan arasındaki bu çatışma onları tamamen birbirinden koparacak mı? Yoksa yeni bir yüzleşmeye mi zemin hazırlayacak? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü yeni fragman analizleriyle yine karşınızda olacağız. Sizce 52. bölümde en çok kimin hamlesi olayların seyrini değiştirecek?